Whee! Evet. Merhaba arkadaşlar. Kulak Misafiri'nin yedinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Seray var. Merhaba Seray.
Merhaba Ala.
Nasılsın? Ya bugün bir konsept değişikliği yapıp arabada çekelim dedik de maalesef kendisi yanımda çok gülüyor. Tutamıyoruz kendisini. Ya merhaba der misin? Ya gülme artık. Merhaba de bak.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba, merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Heh. Ee, bugünkü konumuz TikTok'un Amerika'da yasaklanacak olması hakkında. Hemen ben bunu arabada çekmek istedim. Neden bunu arabada çekmek istedim bilmiyorum. Bir anda yolda karar verdik.
Hı hı.
Ee, buradan arabanın içinden sürekli yayın yapan Can Bikuyt'e de selamlar olsun. Seni seviyorum. Sen niye sevmiyorsun?
Sevmiyorum.
Ya bu konuda tartışalım mesela zaten. Nasıl olsa konu TikTok. Neden Can Bikuyt'u sevmiyorsun mesela?
Sevmiyorum. E, sebebini şu an açıklamak istemiyorum. Yani dümdüz sev- benim sevdiğim insan değil.
Ya o sana bayılıyordu. Can abi sen bunu bakma. Sen bizim kalbimizdesin. Kalbimizde yaşayan bir efsanesin. Neyse konumuza dönecek olursak konumuz ee, neydi ya konumuz?
TikTok.
Heh, TikTok. TikTok'un Amerika'da yasaklanacak olması ve bunun sebeplerini konuşacağız sizlerle. TikTok neden yasaklanacak?
E, Şey gizlilik muhabbetinden kaynaklı.
Sağ ol ya, çok iyi anlattın gerçekten izleyicilerimize.
Yani e, tam açıklamasını bilmiyorum da işte TikTok
Bilmiyorsan çekmeyeceksin kardeşim bu podcast'i. Cahil cahil insanlara veriyorsunuz benim podcast'ime ya. Kim çağırdı bunu ya? Ben buradan yönetime sesleniyorum. Arkadaşlar ben daha kaliteli ekiplerle yayın podcast yapmak istiyorum. Bu nedir ya? Ya şu bütçeyi kısmayın artık. Şu bütçe kısılma, kısıtlamasında bir <coughs> kusura bakmayın ben hastayım, sesim çıkmıyor. Bir iyileştirmeye gidebilir miyiz artık şu bütçe kısıtlamasında ya? Bak görüyorsunuz. Buraya podcast çekmeye geldik, konuyu bilmiyor. Konu ne?
TikTok işte.
Bak hala TikTok diyor. Neyse.
Neyse.
Nedenine gelecek olursak.
Gizlilik kurallarını ihlal ettiğini düşünüyorlar.
Hı hı.
Yeterli gizlilik önlemlerinin alınmadığını düşünüyorlar.
Hı hı.
Bundan kaynaklı.
Hı.
Ben devam edip gidebilir miyim?
Ya hayır. Seray'ı kaybettik konuk olarak. Ne yapacağım? Beyaz futbol gibi üstüme bardak fırlatıp gideceğim mi?
Beyaz futbola gitsem Sinan Engin'le oturur sohbet ederim. Sana niye bardak fırlatayım?
Ben de Rasım'la kanka olurum. Şeyi kışkırtırım. Ahmet Çakar'ı kışkırtırım.
Neyse, konumuz bu değil. Konumuz şu an TikTok'un yasaklanacak olması.
Evet.
TikTok niye yasaklanacak? Onu ben bir açıklayayım artık.
Ben açıkladım.
Çünkü Amerika, ya bu işin kılıfına uydurulmuş hali.
Hı hı.
Gerçek şeyi biliyorsunuz ki TikTok <clears throat> Çin yapımı bir sosyal medya.
Hı hı.
Ve yani kimsenin beklemediği bir şekilde Instagram'ı, ne bileyim Twitter'ı hepsinin arkasında bırakarak çok ciddi bir ilerleme kaydetti TikTok. Ve Amerika Çin'in elinde böyle bir güçlü bir kozun olmasını istemiyor. Yani çünkü bu dönemde artık günümüz çağında, yaşadığımız çağda veri dediğimiz şey aslında çok önemli. Yani senin verilerin şu an dümdüz e, Çin'in elinde var.
Hı hı.
E, bu ileride gerçekten çok büyük te- e, problemler teşkil edebilir yani günümüz için.
Evet.
Çünkü yani senin satın alma alışkanlıklarından her şeyine kadar şu an artık e, Çinlilerin elinde. Senin izleme alışkanlıkların, e, haberler, bizi takip ettiğin şeyler. Bunlar gerçekten ileride çok güçlü bir silah olarak kullanılabilir yanlış haberlerle falan filan derken olabilir yani.
Evet.
O yüzden yasaklanmasını yasaklayacaklar mı zaten galiba. Yani yasa onaylandı, daha hala yasak gelmedi ama yasa onaylandı yani. Yani bilmiyorum, bana saçma geliyor yani. Böyle bir tüm verilerin bir yerde saklı kalmasına yani. E, e, tamam Çin'in elinde, Amerika güçlenmesini istemiyor. Ama yani zaten şu an tüm verilerimiz mesela Amerika'nın elinde var. Onlar da şeyi anlatıyor işte, şeyi konuşuyor işte, yok özgürlükler ülkesi, sizin verileriniz bizde güvende, bilmem ne cart curt, yok Çin'de güvende değil. He yani benim verimi kim ne yapsın, o ayrı bir konu da yani sen ben bazında konuşmuyoruz yani bahsettiğim şey milyarlarca kullanıcının verisi ve bu çok ciddi bir rakam.
Evet. Hı hı.
Öyle. Sen ne düşünüyorsun mesela bu konu hakkında?
Ben de katılıyorum sana. Yani
Amerika'nın bu tutumu. Yani ne olacak bu saatten sonra? Çin mesela ne yapar?
valla Çin'in ne yapacağıyla alakalı benim bir fikrim yok açıkçası. Düşünmedim. Ama e, dediğin muhabbet çok doğru yani hani onlar da var zaten, yok işte bizde saklı. Çin'de değil. Beni çok tatmin eden bir açıklama olmadı açıkçası. Yani
Ya tüm Amerika'da oturmuştu seni tatmin etmekte. Aa, Seray Hanım ta- tatmin olmamış. Biz yeni bir açıklama yazalım.
ben olmadım.
Seray Hanım'a yollayalım.
Meraklısına olmadım yani. Merak eden varsa.
Kimse merak etmiyor.
Doğrudur.
Ah lan. Yani arkadaşlar diyeceğim şu ki TikTok yakında kapanabilir. Ve bu TikTok'a nasıl etkiler sence?
Bunu da konuşalım.
Kötü etkileyecek. Nasıl etkileyecek?
Yani ne olur yani? Ben bu arada çok etkileyeceğini sanmıyorum.
Neden?
Ya bir tek Amerika bazında bakarsak Amerika'da evet çok kullanıcısı var. İlla kötü etkileyecek ama yani dünya çapında hala kullanılmaya devam edecek.
Hı hı. E tabii canım. Ama yine de kaybedeceği kitle <coughs> çok azımsanacak bir kitle değil bence.
E tabii canım.
O yüzden maksimum
<coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar.
yaşa.
Ufak çaplı hastalık geçiriyorum da. Hava kaç derece? Hava yirmi yedi derece. Ve ben yirmi derecelik havada hasta oldum da. Nasıl başardım hiçbir fikrim yok. Ya beni böyle de seveceksin değil mi?
Evet.
Ya teşekkür ederim. Buradan sayın partnerime beni hala seveceği için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hmm, neyse konumuza dönecek olursak. Evet yani dediğimiz gibi büyük ihtimalle çok büyük etkiler. Fazlasıyla etkiler.
Tabii canım.
Ama çok da umurlarında olur mu? Pek sanmıyorum. Zaten kazandıkları paraya kadar kazandılar. Ya bu arada şey teklifi sunmuşlardı.
E tabii canım.
Ee, biz bunu yasaklayacağız.
Hı hı.
Yasaklamamızı istemiyorsanız TikTok'u bize satın.
Aa, benim bundan haberim yoktu.
Aha. Yani sahibi bir Çinli olduğu için bu böyleydi.
Hı hı.
Şey demişlerdi işte, e, bir bize satın Ameri-, bir Amerikalıya veya bir Amerikan vatandaşına, işte bir Amerika şirketine veya ve-, verilerin oraya aktarılmasını istiyorlardı.
Hı hı.
Çin'de dedi ki neyse şu an çok gösteremiyorum.
Hayır dedi galiba.
Yani dört parmağının arasına bir tane parmağını sıkıştırıp gösterdi. Öyle diyeyim.
<clears throat> Hayır demiş yani. Anladığım kadarıyla reddetmiş bu fikri.
Yani evet.
Evet.
Bu fikri reddettiler. Dediler ki tabii ki de hayır.
Tabii ki de hayır.
Satmıyorum kardeşim. Benim değil mi?
Sizden kaybedeceğim kitler ne kadar büyük olursa olsun.
Ya tabii çünkü sonuç olarak
Daha karlı diye düşünmüş. Bunu biz bile düşünebiliyorsak koskoca şirketin düşünmesi de çok olası yani.
ya öyle olmuyor bu arada. Öyle olmuyor bu arada.
Niye öyle olmuyor? Bence olur.
Çünkü şu an TikTok çok büyük ve Amerika'da ya biliyorsun en büyük reklam ortalık şeyi, reklam payı olarak bakarsan Amerika'nın çok büyük etkisi oluyor.
Hı hı.
Mesela şu an şöyle düşün. Ee, Amerika'nın komple hepsi TikTok'ta desteğini keserse ve yasaklanırsa bunun anlamını biliyorsun. Bir, yani bir, eğer devlet tarafından çok fazla zorlama olursa bir kere App Store'dan kaldırılacak. Sadece erişim yasayla kalkmaz.
Hmm.
Çünkü biliyorsun Apple ve App Store Amerika'nın bir ürünü, bir şirketi olduğu için.
Hı hı.
En basiti mesela Android'den kalkabilir. Hadi orada A P K bilmem ne çok kişi kullanmaz artık.
Hı hı.
App Store'dan kalkabilir direkt dümdüz.
Doğru, evet.
Onu da geçtim. Kalkmasa bile onlar büyük ihtimalle kendi platformlarını yapıp Instagram'ı mesela daha çok öne çıkaracaklar. O oradaki içeriklerini daha fazla öne çıkarmaya çalışacaklar. Ve sürekli Instagram'ın reklamı dönecek. Insta, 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 Insta. Ondan sonra zaten insanların tekrar kullanım alışkanlıkları değişecek. <clears throat> Mesela giriyorsun şu an TikTok'ta bakıyorsun. İşte ne bileyim Amerikalı veya işte meşhur influencerlar dediğimiz işte ne bileyim en basitinden kim diyeyim? mister Beast diyeyim mesela. Orada mesela artık mesela YouTube videolarında TikTok koymayıp, çünkü orada mesela yasak örneğin Amerika'da.
Hı hı.
mister Beast bu arada Amerika'da mı yaşıyor? Onu da tam hatırlamıyorum ama bildiğim kadarıyla evet. Mesela artık TikTok yerine Instagram'a içerik çıkarmaya başlayacak. E bu sefer ne olacak?
Hı hı.
Onların fanları daha çok Instagram kullanmaya başlayacak örneğin.
Ya sadece oradaki kullanıcıları da kaybetmiyor.
Bu arada şimdiden bahsediyorum. E tabi bu arada şimdiden bahsediyorum yani. Şu an şimdi Instagram. Belki komple Amerika yani TikTok'a rakip çıkacak. Rakip olarak çıkabilir. Ee, bir yeni bir platform çıkarabilir. Bilmiyoruz yani zamanın.
Onu ben çok kısa vadede sanmıyorum da bu arada. <clears throat>
Yo o kadar kolay ki. Zamanında ben de yok yapamazlar böyle şöyle diyordum da.
Ama TikTok da evet aldı yürüdü gitti yani.
Yani TikTok şu an piyasa bazında çok ciddi bir etkileşimi var ve hiçbir platformda bu etkileşim yok.
Etkileşim bazında özellikle. Hı hı.
Ama zamanında yani böyle yasaklar bir anda gelmişliği var ya. Mesela en basitinden ben e, liseye gidiyordum. O zamanlar hala var da yani Fortnite oyunu belki biliyorsundur.
Hı hı.
Arkadaşlar bak ya, yönetimimizi rica ediyorum ya.
Duydum sayende ama bilmiyorum.
Rica ediyorum buradan yönetim ekibini sesleniyorum. Rica ediyorum bana biraz daha bilgili e, sunucular yollar mısınız? Teşekkür ediyorum size. Ya şu bütçeden kısmayın artık. <clears throat> Neyse.
<clears throat>
Fortnite bir oyun.
Onu biliyorum.
Heh, bir hayatta kalma oyunu. Ve bu normalde bilgisayarda ve konsollarda vardı.
Hı hı. Hı hı.
Bir anda bunu telefonlara da çıkardılar.
Tamam.
Apple'da vardı, Android'da da vardı. Android'da hala var mı bilmiyorum. Hala var galiba. Bildiğim kadarıyla. Ama uygulama Apple Store'dan kalktı komple. Ve çok yani o zamanın hype'ı çok fazlaydı. Yani herkes oynuyordu Fortnite'ı. Ya bir ara mesela en P U B G Mobile'in en popüler zamanlarını hatırlıyorsun değil mi?
Hı hı.
Herkes oynuyordu.
Evet.
Bir ara öyle Fortnite'ın popüler dönemleri vardı. Herkes oynuyordu. Ve bir anda Apple'la anlaşamadılar ve bir anda Apple tüm şeyin fişini kesti. Fortnite'ın.
Bilmem ne kavgalar, tartışmalar, davalar bilmem ne. Tak diye tüm fişi kesti Apple Fortnite'ın.
Hı hı.
Direkt bitti orada. Ben o olaylarda şey diyordum, yok ya o kadar da değil, yapamazlar, koskoca Fortnite'ı nasıl şey yapacaklar.
Hı hı.
Oluyor yani, anladın mı? Öyle veya böyle bir şekilde oluyor ya. Bir anda tak diye kesebiliyorlar yani önünü. O yüzden artık şaşırmıyorum.
Ya o zaman çok da uzak bir ihtimal değilmiş, evet.
Ne bileyim. Ya umarım kapanmaz ya TikTok. Eskiden çok saçma salak videoların olduğu, gerçekten çok gereksiz insanları ünlü etti.
Aa, evet. Evet.
Çok var yani, gerçekten çok gereksiz ünlü olan bayağı var.
<clears throat>
Birkaç tanıdığım bile var. Yani buradan beni izliyorlarsa da niye ünlüsün? Bir sorgula bence. Neyse.
Değil mi? Değil mi? TikTok'ta. Bence de.
Evet.
Çok boş.
Ama onun dışında iyiydi ya. İlk zamanları hele çok kötüydü. Saçma salak danslar paylaşılıyordu. Böyle bomboş içerikler vardı da. Son zamanlarda bir dolu olmaya başlamıştı ya. Bir de bizim...
Zaten o zaman dans edip video çekenler yürüdü gitti yani.
Evet. Bir de bilmiyorum yani genel olarak halk olarak yani kitle olarak dünya kitlesinde bir şeylere artık tahammülümüz yok ya.
Hı.
Senin var mı?
Hı. Yok.
Ben mesela açıp böyle yarım saatlik bir YouTube videosu artık izleyemiyorum ya.
Kesinlikle. Artık TikTok'ta hatta şu on dakikaya kadar çıkabiliyor böyle uzun videolar.
Hı hı. Onu da basılı tutup iki x'te izliyoruz.
Aynen aynı şekilde. Mesela ben hazırlanma böyle işte bakım carçurt videolarını çok severim ama artık kapasitem <clears throat> o kadar tahammülüm o kadar azaldı ki direkt çarpı ikide izliyorum hepsini.
Ya en basitinden mesela eskiden televizyon izliyorduk, geleneksel medya.
Hı hı.
O hafta, o saat onun yayınlanmasını bekliyorduk.
Evet.
Mesela saat cuma bilmem sekiz olsa da şu arka sokakları izlesem diyordum mesela çocukken.
Onu hala diyorsun. Neyse.
Ya onu hala diyorum, neyse. Yo artık demiyorum mesela. Niye mesela YouTube'dan açıp izliyorum istediğim zaman.
Evet.
Değil mi? Mesela baksan ne, ne, nasıl bir sabrımız varmış. Bir hafta veya bazen aylarca mesela bir dizinin sezonunu bekleyebiliyorduk.
Hı hı.
Artık ondan şeye dönüştü. YouTube'da neyse istediğim zaman izleyeyim.
Evet.
Artık şeye döndük. İstediğim şeyi bana kısa izlet.
Değil mi? Bölüm özetleri falan mesela en basit dizilerden gidecek olursak.
Bölüm özetleri bile değil artık ya.
Ya da şey küçük kesitler.
Aynen kesit kesit böyle. Sadece gerekli yerleri kesit kesit olarak izleme alışkanlığı var hepimizde. Bu, bu gerçekten bilmiyorum. Bir yandan bence yani dümdüz kötü bir şey ya.
Yani kapasiteyi bu kadar düşürme düşürmesi
Yani hiçbir şeye sabrımız kalmadı artık onu. Bu gerçekten yani gündelik hayatımıza da yansıyor. Her türlü. Ne bileyim değişik ya.
değişik.
Yani diyeceğim şu ki umarım TikTok kapanmaz. Yani ben severek kullanıyorum. Sen kullanmıyorsun severek.
Kullanıyorum. Ben çok çok kullanıyorum hem de. Ben bazen şey yapıyorum. Otomatik kaydırma var ya normalde eskiden mesela YouTube'dan video izleyeceğiz diyelim koyuyorduk ya kenara.
Aha. Benim otomatik kaydırmaya da bu arada sabrım yok.
O bazı durumlarda değişiyor evet ama mesela arkaya on beş yirmi dakikalık YouTube videosu koyup bir işimi halletmektense bazen bir elim doluysa ve izliyorsam asla kapatmıyorum onu. Öyle bir bağımlılık ki direkt şey yapıyorum, otomatik kaydırma.
Ya bir de reklamlar çok giriyor ya araya.
Çalıyor falan. Evet, reklamlar falan çok giriyor ama <laughs>
Ya buradan TikTok'un yetkililerine sesleniyorum. Ya yalvarırım TikTok, TikTok Premium çıkarın da parası neyse verelim, şu reklamlar çıkmasın.
bir de şey var ya, birinin profiline girip bakıyorsun mesela. Araya başkasının sponsoru içeriği çıkıyor.
He evet, bir de var.
Mesela dümdüz manzara fotoğrafı koymuş, arkaya arabesk bir şarkı koymuş. Ben ama o sırada şey bir bakım videosu falan izliyorum, öyle öyle bir profildeyim. Bu da çok kötü. Bunu da kaldırırsanız çok sevinirim.
Ya bir de harbi yalvarırım ya, YouTube gibi gidin premium çıkarın ya. Başlarım boykotuna boykotuna. Gidin TikTok Premium çıkarın. Reklam izletmeyin bize, yeter artık, parası neyse verelim, ben reklam izlemek istemiyorum.
Aynı şekilde.
Senin YouTube Premium'un var mı?
Yok. Ama ben aktif bir YouTube izleyicisi çok değilim. Eskiden çok vardı ama artık yok yani. Reklam canımı sıkacak gibi bir kadar bir video izlemiyorum ben.
Yani fakirsin.
Yok değilim.
Neyse yani genel olarak böyleydi işte ya. Ya umarım kapanmaz. Senin eklemek istediğin ekstra bir şey var mı?
Yok hayır.
Ya kapanışı yapmak ister misin?
Yok sen yap. O, o tekerleme gibi onu ben söyleyemiyorum tam.
Sen de demek ki demek ki yeterince YouTube izlememişsin.
Enes Batur gibi kapat. Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olduysanız abone olmayı, pardon öyle değildi ya. Bak senin yüzünden ben de unuttum.
Sos yok. Allah'ım.
O zaman bir havalı yapayım. Evet arkadaşlar dur şöyle yapacağım hatta.
Tamam. Onu ama kaldır.
Nasıl? Bence etkileyici.
Ben hiç beğenmedim.
Evet arkadaşlar, e, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Dilim dönmüyor hasta olduğum için, kusura bakmayın. Siz beni anladınız. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.